Birinci soru hocam merhaba, ben dört bin sekiz yüz elli yedinci Ahmet. Yani Veliaht. Veliaht Prens diyeyim. otuz iki yaşında ortalama bir C P D, cinsel pazar değeri demek istemiş arkadaşımız, ve gelir düzeyine sahip başarılı bir mühendisim. Sevgilimle parantez içinde yirmi sekiz yaşında müşteri temsilcisi, yedi üzerinden on bir hatun. Dünya güzeli yani. yedi aydır süren güzel bir birlikteliğimiz vardı. Ancak bir pazar sabahı telefonunda <laughs> gezinirken, sen pazar sabahı onun telefonunda ne yapıyorsun ya? Senin pazar sabahı spor yapıyor olman lazım. Tamam, veya böyle haftaya hazırlanıyor olman lazım. Güzel bir yerde belki atışa gitmiş olman lazım. Kız arkadaşlarınızın telefonlarını genelde kontrol etmeyin. Ama aklınıza bir şey yatmıyorsa tabii ki. Yani böyle alıp bıdık bıdık ama gözünüze bir şey çarptı. Açıkça sorabilirsiniz, bir şey mi oldu? Yalan söylediğini anlarsanız da zaten çok üstüne durmaya, vakit harcamaya gerek yok. Ama çok fazla böyle telefon karıştırma olayı var. Çünkü toplumda güven zaten kalmadı. Yani iki cinsin de birbirine güveni e, kalmadı. Aldatma e, artık ayağa düştü. Yani ayağa düştü derken çok normal bir şeymiş gibi algılanıyor artık. Aldatmanın tabii ki değişik türleri var. E, yazışma da bir aldatmadır. Birlikte olmak da aldatmadır tabii ki. Ama özellikle filmlerde, dizilerde, e, hatta yeni çıkan filmlerde bile çok fazla bir şekilde normalleştirildi. Çok kötü. Telefonunda gezinirken X hesabı üzerinde, X ne demek? Ha, X Twitter, bende yok Twitter. Daha önce bana hiç bahsetmediği evli ve iş adamı gibi görünen bir erkekle, parantez içinde sonradan öğrendim kardeşinin patronuymuş. Tanıştığına memnun olmuşsundur. Samimi yazışmaları olduğunu fark ettim. Yazışma tarihleri ilişkimizin başlangıcından bir ay öncesine aitti ve aralarında like'laşma gibi etkileşimler de mevcuttu. Yani daha senden önce olmuş yani bu antin kuntin işleri. Konuyu kendisine şaka ile karışık açtığımda önce paniğe kapıldı. Değil mi? Paniğe niye kapılınır? Çünkü ateş olmayan yerden duman çıkmayacaktır. Sonra herhangi bir açıklama yapmadan konuyu geçiştirdi. Demek ki şüphe varsa şüphe yoktur kavramına girmişsin sen burada. Ertesi gün tekrar baktığımda adamın hesa- adamı hesabından silmişti. Delilleri kaldırıyor aslında. Ama delilleri karartıyor. Suç. <laughs> Yani T C K'da suç bu. Delilleri, delilleri silmek suçtur yani. Bir müddet tartıştıktan sonra işin içinden çıkamayınca ben seni seviyorum, seni bırakmak istemiyorum, beni affet ne olur.
Gibi duygusal triplere girdi. Şimdi kadın zaten böyle bir şeyde beni affet diyorsa demek ki bir hata yapılmış. Ama aldatma hatası. Yani şu değil, ben işte senin en sevdiğin ne bileyim bardağı kırdım. Bu benim en sevdiğim karton bardak. Böyle yapınca da büzüldü. Çok özür dilerim yani o değil. Başka bir adamla yazışmış gerçekten desek ya, yani affedecek bir şey yok. Çünkü adam hakikaten iş yapıyorum, adamla proje yapıyoruz filan. Ee, bir ortak mimarlık projesinde çalışıyoruz. Olabilir. Ama samimi yazışmalar, şunlar bunlar. Bir şey saklanıyor. Bir şey saklanıyorsa zaten yalan var demektir. Bir şey geç söyleniyorsa yalan var demektir. Bir şey eksik söyleniyorsa yine yalan var demektir. Hepsi yalana girer baylar. Yani söylememek de aslında yalan. Sessiz kalmak da yalan aslında bir şekilde. Eksik söylemek, çarpıtarak söylemek. Bir de bazen hatunlar şöyle yapar. Özellikle yakalandıkları zaman doğrunun bir kısmını söylerler. Yani doğrunun onda birini söylüyor. O doğru. O onda bir. Evet. Yani nasıl söyleyeyim? Onda bir derken yüzde on girmiş. O kadarını söylüyor. Yüzde onun içine yerleştirdi diyor mesela. Yani bardağın içine çay koydu. Birazcık. Bardak yüzde on dolu diyor mesela. Ama aslında ağzına kadar dolu olabilir. Veya dibine kadar. Neyse. Şimdi bir müddet tartıştıktan sonra işin içinden çıkamayınca, çıkamamışsın içinden belli. İçinde kalmak sıcak ve ıslak bir yerde hoşuna gitmiş, anlıyorum. Hatun ama ha, dur beni affet ne olur gibi duygusal triplere girdi. Şimdi şöyle, e, bir de şunu da söyleyeyim. Kadınlar hiçbir zaman bu tarz şeylerden pişmanlık duymazlar. Ne yazık ki. Yakalandıkları için pişmanlık duyarlar. Yakalandım, bunun pişmanlığı. Demek ki nasıl yakalanmayacaktım? Demek ki bu yazışmaları silecektim düşüncesi hakim olacaktır kadında. Ve nitekim silmiş zaten. Lan demiş, başı, e, baltayı taşa vurduk. Bu yazışmaları silecektim. Üşendim, silmedim. Adam beni yakaladı. Onun pişmanlığını duyacaktır. O derin pişmanlık çok çok nadir kadında olacaktır hata yaptıktan sonra. Zaten o derin pişmanlığı yaşayan kadınlar genelde bu tür hata yapmazlar zaten. Yani bu aldatma, ihanet, sadakatsizlik, pardon aldatması olmayacaktır bu tür kadınlarda. Triplere girdi ancak o kişiyle aralarında bir ilişki olduğunu asla inkar edemiyordu. Demek ki varmış, yani sonuçta evli adamla çiftleşmiş. Aralarındaki münasebet bende daha önce olsa bile ondan alfa dul olma ihtimali çok yüksekti ve bu beni rahatsız ediyordu. Ayrılmak istediğimi söyledim. Bırakmak istemedi. Bugün hala ısrar ediyor. Kendimi affet, kendini affettirmeye çalışıyor. Onu hala sevmesem gözünün yaşına bile bakmazdım ama son bir şans vermeden önce size bir danışmak istedim. Acaba bu durumdaki kadın affedilir mi? Affedersem ne olabilir? Şimdiden teşekkür ederim. Şimdi bu af kavramına girelim. Tamam mı? Şimdi beni affet. Yani ne demek affetmek?
Şimdi bir, bir, şimdi bir çizginiz olması lazım, bir eşik olması lazım baylar. Hatta bir ilişkiye girmeden önce bile bazı kırmızı çizgilerinizi siz kadından ve hangi kadınla birlikte olduğunuzdan bağımsız olarak siz kendiniz için çizmelisiniz. Dersin ki kadın böyle yapar, böyle yapar. Bunlar tolere edilebilir. Bunları bunları yapar. Bunlar rütbe düşürür. Bunları yapar. Şut. Tamam mı? Aldatma bunlardan bir tanesidir. Tamam mı? Erkek aldatmayı kaldıramaz. Kaldırmak zorunda da değil ve erkeğin en büyük kırmızı çizgisidir aldatma. Kadınlar bunu anlayamıyorlar. Kadınlar burada gerçekten ateşle oynuyor ilişki sırasında. Başkalarıyla yazışıyorlar bilmem ne. Adam umur ama affetme diye bir şey olmaz. Peki diyelim affettin. Kafandan çıkarabilecek misin? Diyelim dışarıda tamam iyisiniz, el ele dolaşıyorsunuz, pastanelere falan gidiyorsunuz. Çok güzel. İçin rahat edecek mi? Bir daha o kadına güvenebilecek misin? Acaba yoksa kadın gene yazışıyor ama daha dikkatli yazışıyor. Silerek yazışıyor. Silmediği için pişman oldu. Başka bir şeyden değil. Aralarında bir şey geçmiş. Alfa dul olduğunu da düşünüyorsun. Bakın her zaman söylüyorum. Kırmızı bayrakların en kötüsü alfa duldur. Tamam mı? Çünkü ilişki sırasındaki ikinci kişiye olan haksızlık, yani sana olan, erkeğe olan yapılan en büyük haksızlıktır. Sen ikinci planda olarak hayatına girmişsin kadın. Ha olabilir. Alfa dullarla çıkabilirsiniz. Problem değil. Ama yüksek rütbeden çıkamazsınız. Bir de bu sevgi kavramı. Kızı çok seviyorum. Tamam devam et o zaman. Sevgi her şeyi yener. İçin rahat edecek mi? Sana yapılan bu haksızlığı kaldıracak mısın? Tamam mı? Şu anda bu kırmızı çizgi. Ben burada asla geri dönüş olacak bir şey değil. Ha şöyle. Hatun'la zaten düşük rütbeden çıkıyorsundur. Eskiden işte evli bir adamla ilişkisi vardır. Hatta sizin ilişkinize kadar devam etmiştir. Zaten dersin zaten çok düşük rütbede. Oradan devam ederim. İşte o şekilde tutman lazım ama. Ama oradan sevgi ilişkisi ve duygusal bağ ilişkisine giremezsin. Olmaz. Tamam mı? Bunun böyle işte arada ortada buluşalım. Kız işte yüzde on işte bardağın yüzde onu dolu ama işte aslında yüzde kırkmış, hepsini de dökmemişler bardağın içine falan diye. Kendini kandırıyorsun aslında. Kendini kandırma. Bana soruyorsun, tamam. Hala kendini kandırmak için bana soruyorsun. Olmaz. Yani şöyle, e, olaydan kendini duygusal olarak ayırabilen bir insan olabilirsin. Yani şöyle, bir kadınla çıkarken çok yoğun çıkabilirsiniz arkadaşlar. Sevgi ilişkisi olabilir aranızda. Ee, böyle yoğun bir tutku, aşk denen şey, kimyasal reaksiyon olabilir. Özlüyorsun, düşünüyorsun. Bir şekilde karşına bu çıktı. Öyle bir kafada olman lazım ki olaydan anında soyutlayabilmen lazım kendini. Bu kadının doğasıdır ve bunu bu şekilde kabul ediyorum. Aldattı mı? Evet aldattı. Şimdi ben ne yapacağım?
Rütbesini mi düşüreyim? Zordur. Duygusal ilişki yaşadığın insanla rütbeyi düşürmek zordur ama başarabilirsin. Tavsiye etmiyorum. Eğer bu soruyu soruyorsan o seviyedeki bir erkeğe tavsiye etmiyorum. Yani kafa olarak tam üst modele ulaşmamışsın. Tamam mı? Fakat ayrılırsan en azından ayaklarının üzerinde ayrılacaksın. Dizlerinin üzerinde değil. Dersin ki ben böyle bir şeyi kaldırabilecek bir insan değilim. Etik değil. Benim severek birlikte olduğum bir kadın daha önce evli erkeklerle çiftleşmiyor olması gerekir. Benim kuralımdır bu. Ha, senin dünyanda doğrudur bu. Benim dünyamda doğru değil. Hoşça kal. Bunu kabul etmek zorunda değilsin. İçinde bir sıkıntı varsa kabul etmek zorunda değilsin. Tamam mı? Şimdi affetmek ne demek? Bir de affetme kurumu sen değilsin ayrıca. Onu da söyleyeyim sana. Neyi affediyorsun yani? Büyük sen böyle hakim, ben bağışlayıcıyım, bağışladım seni filan. Cezanda indirim yaptım filan. Değil. Sen burada kullanılmış oluyorsun. Ve kadın şunu görüyor. Ulan diyor aldattım herif hala ben işte iki tane zırladım. Tamam işte adam yine beni kabul etti. Bu konumdasın sen ondan sonra. Onun için bu aldatma konusunda arkadaşlar yani ihanete merhamet olmaz. Onu söyleyeyim size, kendinizi kandırmayın. Ve her kadınla seviştiğin zaman seni aldattığını düşüneceksin o zaman. Başka bir erkeği seninle birlikteyken özellikle tercih ettiğini düşüneceksin. Veya olumlu görmediğin bir ilişkiyi, e, ilişkisi var kadının geçmişte. Evli bir erkekle birlikte olmuş. Etik değil bence. Evet. Sen öyle bir kadını kabul etmiş oluyorsun hayatına. Böyle bir durumda karşıdaki insana değer vermenize gerek yok. Benim kendi değerlerim var. Bu değerlerde bu değerli bir şey değil. Yapılmıştır. Olabilir. Ama sen kabul etmek zorunda değilsin. Emin ol başka kabul edecek on binlerce, yüz binlerce erkek var. Aldatmayı kabul edecek yüz binlerce erkek var. O erkeklerden biri olmak istiyor musun? Mesela diyor ki kadın affedilir mi? Affedersem neler olabilir? Saygısını yitirir bir kere. Affedersen net olarak saygısını yitirir. Tamam mı? Son bir şans. Son bir şans ne demek ya? Son bir şanstan kaç tane verilir biliyor musun? Yüzlerce son bir şans verilir. Bu son ama bu her şey bundan sonra iyi olacak filan. Pat küt. İyi oldu hadi. Hayır. Yine yap, yapacaktır. Çünkü devreye yalan girmiş. Cinsellik üzerinden yalan girmiş. Kadının aldatmasıyla erkeğin aldatması aynı düşünce şeyi olayı değil arkadaşlar. Çok farklı. Kadının aldatması kafa olarak çok karmaşık bir olaydır aslında. Sadece cinsellik için aldatmaz kadın. Burada tabii senden önce bile bir ay öncesine aitmiş yazışmalar. Ama etkileşim mevcut. Yani senden ilişkimizin başlangıcından bir ay öncesine ait. Bu arada şu da var yani hem seni idare ediyor hem onu aynı anda idare ediyor. Yani şöyle bir hak yok. Bakın kadınlar kendilerinde böyle bir hak olduğunu zannediyorlar. on tane adamı aynı anda idare ederim. Bir tanesini aralarından seçerim. Olabilir. Dünyanın gerçeğinde bu var. Ama bu sevgi ilişkisi değil. Bu bağlılık ilişkisi değil. Bu genuine desire ilişkisi değil. Sana o noktadan gelmiyor. Sana on kişinin seçeneği arasından geliyor. Sen sadece reyondaki Salatalıklardan bir tanesisin yani. Tamam mı? Ne bileyim yani. Havuç, pırasa falan bir şeyler mi söyleyeyim? Yani sebze alıyorsun sonuçta. Seni seçmiş Pikachu. Tamam mı? Şimdi bu kadınlar bunu yapıyorlar mı? Kadınların ne yazık ki yüzde doksan beşi bunu yapıyor. Çünkü ne? En, en iyi Tinder'da bunu görüyoruz. yüz kişi yazıyor. Instagram'da karıya bin kişi yazıyor. Seni seçiyor yani onların arasından o kadar. Genuine desire, gerçekten isteyerek yaklaşan kadın o erkeği seçer. O erkek için bekler. Tek erkek vardır onun için. Amacı odur zaten kadının. Bu ilişkiye girebilirsiniz. Ha şöyle. on kişi arasından seni seçmiş kız. Tamam. Seçenekleri değerlendirmiş. Olabilir. Birlikte olabilirsin. Ama yüksek düzeyde olamazsın. Çünkü kadın sana materyal olarak bakıyor. Oradaki sebzelerden biri olarak bakıyor. Sana Pikachu olarak bakıyor. Sen ise sevgi her şeyi yenecek. Affettim aşkım seni filan. Olsun. Gel kollarıma filan. <laughs> Ahmet yapma. Bak dört bin sekiz yüz elli yedinci Ahmet misin? Tamam mı? Onun yerine aslında senin rütbeni yükseltelim. Dördüncü Mahmut filan. Padişahlarımızdan.